Evet, şimdi ikinci kısımda e, K V K K konusunu birazcık daha konuşacağız. Artık sadece hani e, bir önceki derste şunu ifade ettik. Altına özellikle çizdik. Dedik ki bilgi güvenliği problemleri çok ciddi. Bu konuda sistemsel ya da düzenleyici önlemler var ama bunlar gerek olmasa bile sizin önlem almanız gerekiyor. Şimdi var olan önlemlerden ve bunların nasıl ortaya çıktığını da birazcık değineceğiz. Kişisel verilerin korunması kanunu nasıl ortaya atıldı? Kişisel verilerin otomatik işlenmesine ilişkin bir sözleşme ilk olarak bin dokuz yüz seksen bir yılında ortaya atıldı. En önemli noktalardan bir tanesi bizim Avrupa Birliği'ne üye ülke e, statüsünde bazı yükümlülüklerimiz var. Belirli fasıllar açılıyor bildiğiniz gibi. Bu fasıllardan bir tanesi de kişisel verilerin korunması. Avrupa tarafında da bu G D P R olarak geçiyor. General Data Protection Right. Genel e, dijital veri e, koruma kanunu olarak geçiyor. Burada amacımız herkesin haklarına, temel özgürlüklerine, özellikle özel hayatın gizliliğine, saygı hakkına yönelik güvence içerisinde verilmesi. Hayatlarımız dijitalleşiyor. Bu dijitalleşen ortamda kişisel verileri nasıl koruyacağız? Bunu e, atıf yaparak ifade ediyor. Anayasanın yirminci maddesinde özel hayat herkesin gizliliği anayasanın teminatı altında. O halde buradan hareketle bizim kişisel verilerimizi çeşitli algoritmalar inceleyerek ciddi problemler doğurabilir. Bu problemleri ortadan kaldırabilmek için, özel hayatın gizliliğini sağlayabilmek için bu kişisel verilerin korunması gerekiyor. Temel çıkış noktası bu kişisel verinin işlenmesinin belirli bir disiplin altına alınması. Çünkü algoritmalar, yapay zeka algoritmaları sizi eşinizden, ailenizden çok daha ciddi tanıyor. Öyle bir e, e, Social Network muydu belgeselin adı? Öyle ciddi bir e, yapay zekanın sizi nasıl yönlendirebileceğiyle alakalı çok ciddi e, emareler, çok ciddi örnekler var. İngiltere'nin Brexit'te Avrupa Birliği'nden ayrılması, Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olmasında Cambridge Analytica isimli büyük bir firmanın özellikle kişisel verileri kullanması aşamasında ciddi problemler doğurabileceğini gösteriyor. Bu noktada bu verilerin manipüle edilmesini sağlayabilmek için e, önlemler alınması gerektiğini belirlemiş oluyoruz. Kimliği belirli ya da belirlenebilir gerçek kişiye ait her türlü bilgiyi bir kişisel veri olarak tanımlıyoruz. Bu ırkı, etnik kökeni, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, dini mezhebi ya da diğer inanışları olabilir. Çünkü dediğimiz gibi Bunların hepsi bir saldırgan için saldırı giriş noktası. Kılık kıyafeti, üye olduğu dernekler, vakıflar ya da sendikalar, sağlık durumu, cinsel hayatı, ceza mahkumiyetleri, güvenlik tedbirleri birçok e, şeye sebep olabiliyor. Hani biyometrik genetik verileri. Bunlar özel nitelikli veriler ve bu verilerin başka birinin eline geçmesi gerçekten çok ciddi problemler doğurabiliyor. Ve bazılarının geri dönüşü yok. İşte mesela biyometrik veriler bunlardan bir tanesi. Genetik veriler bunlardan bir diğeri. Oktay Babuna davası vardı. Birçoğunuzun yaşı belki bu olayı hatırlamaya yetmeyecektir ama benim küçüklüğümde çok ciddi bir problemdi. Nasıl çok ciddi bir gündemdi, düzelteyim. E, işte bir çocuksunuz, işte bir anne babayı görüyorsunuz. Çocuğunu omuriliği arıyor. E, ve böyle işte şey düşünüyorsunuz, ya bir hayat kurtulacak. E, insanlar omuriliklerini bağışlayıp uygun donör olmayı e, sağladılar ya da e, buna katkı sunmaya çalıştılar. Ama büyük bir toplumun büyük bir çeşitliliğinin genetik bilgilerinin yurt dışına kaçırıldığını aslında o e, davayla beraber gördük. Biyometrik verilerinizin işte mesela çalınması çok daha ciddi bir problem. Merkel bir yerde el sallarken çok yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf makinesiyle baş parmağının fotoğrafını çekip üç boyutlu bir yazıcıda onu modelleyerek Merkel'in baş parmağının aynısını yapılabileceğini gösterdiler. Hadi T C kimlik numaraları, bilgisayarınızın M A C adresi çalındığı zaman bunları değiştirme imkanınız var ama etnik kökeninizi, e, biyometrik verilerinizi, size has bilgileri değiştirme özelliğiniz de yok. Bunları eğer siber uzayda bir kere e, kurban ettiyseniz artık geri dönüşü olmayan bir noktaya geldiniz. E, ve bu Covid salgınıyla beraber aslında e, şey de çok popüler oldu değil mi? Covid salgınının aslında dijital bir dijital e, yeni nesil bir silah olduğunu, ufak bir mikrobun e, insanlığı nasıl kapattığını, hayatlarımızın nasıl e, kötüye gittiğini görecekler. Ben onu ilk başlangıçta şeyde görmüştüm mesela. Bir e, ziyaretimde Venedik'e gittiğim zaman Venedik'te mesela işte gondollar çok ünlü. Gondolların hikayesine baktığınız zaman bütün gondolların hepsinin siyah olduğunu e, fark edeceksiniz. Sebebi işte o zaman vebanın Avrupa'da bin dokuz yüzlü yılların başında o ilk yayıldığı zamanlarda karantinanın da kelimesinin de oradan geldiğini e, görüyorsunuz. İşte gemilerden kişileri on dört gün boyunca bekleyen kişileri o e, dışarıya vebaya maruz kalan kişileri o e, gondollarla taşıdıkları için kötü bir amaçla anıldığından dolayı gondolların hepsi siyah.
İlk o zaman gittiğim zaman pandemi falan yoktu. Şey demiştim ya, nasıl bir şey hani veba, karantina, insanlar bin dokuz yüzlü yıllar vay be falan. Ee, genellikle böyle işte yüz yılda bir başımıza gelen bir unsuru biz tecrübe ettik. Evden çıkamaz duruma geldik. Gerçekten bu noktada işte ilerleyen aşamalarda yapılan kehanetlerden bir tanesi de o. İnsanların hem bu sosyal medya üzerinden hem de genetik çeşitlilikleri üzerinden ciddi manipülasyonlara sebep olabileceğini gösteriyor. İşte bunları minimize edebilmek için şu anda buradayız. Bu farkındalığı oluşturabilmek için buradayız. Ve biz sadece bunu konuşan tarafta değil, bunu önlem alabilecek çözümleri de birlikte sizlerle tartışmak istiyoruz. Kanun koyucu bu noktada üç tane e, bacağı devreye çıkartıyor bu alanda. Bu bir aslında her biri bir iş fırsatı. elli çalışanı olan, yasa yükümlülüğü gereğince elli çalışanı olan, bütçesi yirmi beş milyon T L'nin üzerinde olan bütün firmalar K V K K kapsamında. Yani çalışanlarının ya da işleme kolu üzerinde elde ettiği bilgilerin güvenliğini garanti etmek durumunda. Bu da şunu sağlıyor. Böyle bir firmanın içerisinde size iş var, bir iş kapısı var. Gerçekten bir bilgisayar bilimcisinin işsiz kalması mümkün değil. İşte etrafınızda bu dönemde birileri tercih etmek istiyorsa değil mi? Mantar gibi türeyen bir şekilde şey de var. Hani çok ciddi bir enflasyon var bilgisayar ve yazılım mühendisliği bölümleri alanındaki kontenjanlarda. Herkes bilgisayar bilimcisi ya da yazılım uzmanı olmak istiyor. Sebebi ne? Çünkü piyasada çok fazla iş var. İşte bu işlerden bir tanesi kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında firmaların çalıştıracağı kişiler. Verinin sahibi var, gerçek kişi. Zaten kullanıcı, değil mi? İster bir ürüne para ödesin ya da ürün ödemesin, verilerini çok ciddi bir şekilde kullandırtabilecek, o veriden bilgi çıkartarak insanlar buradan bir fayda sağlayabilecek. Diğer bir insan veri sorumlusu. Evet, bu bir iş kolunda bu potansiyel müşterinin bilgilerini işleyerek, bir verilerini işleyerek bir bilgi üretiyor. Bir değer üretiyor ve bu değeri de isterse servis eden software, yazılımı bir servis olarak satarak bir para kazandırıyor, değil mi? Buna bir fayda sağlıyor. Ama bu faydayı sağlarken incelediği, işlediği kişisel verilerin amaçlarına uygun, ve uygun araçlarla işlediğini doğrulaması, ispat etmesi gerekiyor bu K V K K kapsamı, kapsamında. Bundan dolayı da bu verilerin bir sisteme, Verbis denilen bir sisteme kayıt edilmesi gerekiyor. Sadece kayıt edilmesiyle yetmiyor. Buradaki verilerin yetkin teknik çözümler, yetkin personeller tarafından teknik çözümlerle korunduğunun ispat edilmesi, taahhüt edilmesi gerekiyor. Bu noktada aslında genellikle piyasada karıştırılan en önemli noktalardan bir tanesi de şey, veri sorumlusunun bir kişi olduğu, veri sorumlusu bir kişi değil, firmanın kendisi tam anlamıyla bu noktada bu olaydan sorumlu olarak karşımıza çıkıyor. Bir de o tüzel kişiliğin, yani şirketin, firmanın veri sahibine bu veriyi uygun bir şekilde işlediğini ve verinin güvenliğini sağladığını taahhüt etmesine ek olarak bir de bu veriyi işleyen bir insan söz konusu, bir kişi söz konusu. Bunun da veri sorumlusunun verdiği yetkiyle kimleri yetkilendireceği de ne şekilde yetkilendireceği, ne ölçüde yetkilendireceğinin de aslında bu K V K K sistemi içerisinde belirlenmesi gerekiyor. Onun adına kişisel verileri işleyen gerçek veya tüzel kişi de veri işleyen sıfatıyla anılmış oluyor. Veri işlemede kastımız ne? Kişisel verilerin tamamen ya da kısmi bir şekilde otomatik olarak yazılımlar, sistemler aracılığıyla ya da bir veri kayıt sisteminin bir parçası olarak elde edilmesi, kaydedilmesi, depolanması, değiştirilmesi, yeniden düzenlenmesi, açıklanması, aktarılması, devralınması, elde edilebilir hale gelinmesi, sınıflandırılması ve kullanılmasının engellenmesi. Aslında bakın, kanun kapsamında bütün parametrelerin her biri incelenmiş. Bunların her birinin bu kadar ayrıntılı olması bizim için bir ekmek kapısı. Hemen kontrol edebileceğiniz, mesela bir firmaya girdiğiniz zaman bir kendiniz orada çok rahat bir şekilde yer bulabilirsiniz. Veriyi nasıl elde ediyorsunuz? Ya da bunlar bakın bir saldırı yaparken bizim giriş noktamızı oluşturacak. Veri elde ettiğiniz yöntemle bunun üzerine düşünmeniz, bunun üzerine araştırmalar yapmanız lazım. Veriyi nasıl kaydediyor? Kaydettiği veriyi hangi ortamlarda depoluyor? Veriyi nasıl değiştiriyor? Değil mi? Bizim programlama dilleri dersinden hatırlayın. Değil mi? Programlama dillerinin temeli ne aslında? Değişkenler üzerine kurulu. Çünkü orada bir veri var. Siz o veriyi bir formdan başka bir forma değiştirerek bir değer üretmeye, bir çıktı üretmeye çalışıyorsunuz. Yaptığımız şey aslında o. Bir formdan başka bir forma dönüştürebilmek. Bu dersin ilk videolarının bir tanesinde şundan bahsetmiştik. Dersin bir arasında tekrardan değindik de ona, değil mi? Bir bilgisayar bilimcisinin bir sanatçı olduğunu göstermiştik.
Birileri hep bu Michelangelo için söylenen bir sözdür. Michelangelo'ya büyük bir mermer blok veriyorlar. Michelangelo işte onu bir e, at heykeline dönüştürüyor. Bir çocuk onu gördüğü zaman wow diyor. E, mermer bloğun içerisinde at sat, at saklıymış diyor. Michelangelo da gururlanarak onu söylüyor. Evet diyor. O at saklıydı, ben onu içinden çıkardım. Sanatçının bakış açısı aslında odur. Başka herkes için o bir mermer bloktur. Ama sanatçı o mermer bloğu hayal gücüyle, yetkinlikleriyle birleştirerek bir sanat eserine, masterpiece dedikleri değil mi? Böyle eşsiz bir ürüne dönüştürür. Bir bilgisayar bilimcisinin de yaptığı şey bu. Elinizde bir veri var. Bu veriyi bir bilgiye, bir değere, bir kıymete dönüştürüyorsunuz. Veriyi değiştiriyorsunuz ama o veriyi değiştirdiğiniz zaman nasıl değiştirdiğinizi, yeniden nasıl düzenlediğinizi veya yaptığınız o değişikliği nasıl açıkladığınızı, onu insanlara nasıl aktardığınızı, bakın aktardıktan sonra geri dönüşte tekrardan nasıl devraldığınız, parametreye göre normal bir şekilde olsa bu slayta e, dediğimiz gibi bilgi güvenliği farkındalığı oluştururken en önemli eksikliklerden bir tanesi bu. İnsanlar buraya sadece belirli kavramlara bakarak geçiyor ve bunları uygulamıyor. Aslında buranın içerisinde mümkün mükemmel bir kıymet var, mükemmel bir değer var. Burada bir sanat eseri söz konusu. Sizin burada bunları yaptığınızı bak ispatlamanız, ortaya koymanız gerekiyor değil mi? Dersin ikinci kısmında biz şundan bahsetmiştik. Dersi üç bacak üzerine oturtturduğumuz zaman bir, siber güvenlik farkındalığını oluşturacağız. İki, teknik çözüm önerilerinin neler olduğunu tartışacağız. Üç, bir penetrasyon testi üzerinde bunların canlı uygulamasını gerçekleştirmeye çalışacağız. Burada herkesin üzerine konuştuğu bir noktanın ne kadar kıymetli olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bakın bir veri elde ettiniz. Bu elinizde bir kişisel bir veri var. Bu kişisel verinin değiştirilmesi bir sorun. Yeniden düzenlenmesi bir diğer sorun. Açıklanması diğer bir parametre. Aktarılması diğer bir problem. Devralınması ayrı bir problem. Elde edilebilir hale getirilmesi, ulaşılabilir olması diğer bir problem. Aslında her bir kavramı gene bir önceki dersimizde çok tartıştığımız C I A kavramı değil mi? Confidentiality, Integrity, Authentication, gizlilik, bütünlük, erişilebilirlik kavramlarına gene ne kadar kıymetli bir şekilde atıf yaptığını, buradaki ana kavramların özelleştirilmiş versiyonu olduğunu görüyorsunuz ama burada bir özel bir parametre teknolojiden bahsetmek istiyorum mesela. Blok zincir teknolojisi.
Verinin değiştirilebilirliği, verinin yeniden düzenlenebilirliği ne kadar kritik kavramlar olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bunları ilişkilendirdiğiniz zaman bundan para kazanabilirsiniz. Bir şeyin sizin olabilmesi için ona dokunabilmeniz gerekiyor. Bakın buradaki işte veri işlemedeki bu kavramların her birinin örneklenmesini yapamazsanız, bunların pratiğini gerçekleştiremezseniz zaten siz bu aşamada bunları kullanmıyor olacağınızdan dolayı bir anlam sizin için ifade etmeyecek. Kişisel verilerin işlenmesinde ilkelere uyulması zorunludur. İşte ne? Hukuka uygunluk, dürüstlük, doğru, gerektiğinde güncel olması, belirli açık meşru yönler, işlendikleri amaca bağlantılı, sınırlı ölçülü olma, ilgili mevzuatta öngörülen işlendikleri amaç ve gereklilikleri olan süre dahilinde muhafaza edildiği. Değil mi? Mesela şu anda internet üzerinde hizmet veren birçok firma var. Onların yaptığı en önemli şeylerden bir tanesi verilerin silinmesini sağlamak, verilerin anonimleştirilmesini sağlamak, verilerin gerçekten o amaç için hangi verileri kimlerin ne şekilde talep edip edemeyeceğini ortaya koymak gibi problemlerle insanlar karşı karşıya. İşte her bir aşamayı nasıl fırsata çevirebilirsiniz? Biz de bu aşamada onları düşünmüş oluyoruz. Veri üzerinde bu gereksinimlerin, gereksinimlerin sağlanıp sağlanmadığını kontrol etmek kritik bir parametre olarak karşımıza çıkacak. Bu noktada kişilerin bu verileri ne şekilde işleyip ne şekilde kullanılacağı doğrultusunda bir aydınlatma metninin yayınlanması gerekiyor. Bir önceki derste bunun bir örneğini vermiştik. Migros örneğinde olduğu gibi birçok firma, şu anda kurumsal firma daha önce iş yapış şekli içerisinde K V K K'ya uyumlu olmayan süreçlerini uyumlu hale getirmeye çalışıyor. Onun için işte veri sorumlusu ya da veri temsilcisi, kişisel verilerin hangi nitelikte, birçok şu anda yakın zamanda bunu görmüşsünüzdür. Bir operatörü aradığınız zaman işte verileriniz K V K K kapsamında işlenmektedir. Bunlar da hakkınızı öğrenmek için sorumluluklarınızı. Orada yapılan işlemin tam karşılığı ne? İşte burada aydınlatma e, yükümlülüğü kapsamında size bilgi vermeye çalışıyorlar. K V K K madde on kapsamında. Ardından işte sizden neyi alıyorlar? Açık rızanızı alıyorlar. Verilerinizi biz sizin işleyeceğiz. Sizin bu noktada özgür iradenizle yapılan bilgilendirmeye dayanarak bize bu konuya ilişkin açık rızanızın olup olmadığınızı sorguluyor. Size diyor ki ya buna izin ver, bu on T L'lik indirimden yararlan, servisimi kullanmaya devam et, yoksa sana bunları kullandırtmam diyerek ileride yaşanabilecek bir bilgi güvenliği probleminde firmalar kendilerini e, ne denir? Güvence altına alıyor. Yoksa e, bir çalınan veri tabanı örneği göstermiştik değil mi? Adamın ev adresini orada yayınlamış, adam mahkemeye gitse eğer bir izni yoksa adama yeni bir ev almak zorunda. Yaşadığı maddi ve manevi e, tazminatı tazmin etmek zorunda kalacak ki bu noktada bir sıkıntıyla karşılaşmasın. Burada sizin haklarınız neler? Verinin işlenip işlenmediğine karar vermek, bununla ilgili bilgi talep etmek, verinin üçüncü kişilere ya da yurt dışına aktarılıp aktarılmadığı konusunda bilgi sahibi olmak, eksik bilgiler varsa bunların düzeltilmesi, gerekli olan e, kanun kapsamına aykırı olan kişisel verileriniz varsa bunların silinmesini, yok edilmesini talep edebilirsiniz. Bu tip haklara sahipsiniz. Şu anda bir e, siber saldırılar tarafında mesela insanların hep bazı noktaları kötü amaçlarla kullandıklarını söyledik ya. Bazı büyük firmaları da ya da normal firmaları da insanlar şu şekilde e, ne denir şey yapabiliyor. E, dava edebiliyor. Mesela adama bir mesaj geliyor. E, adamın işi onunla uğraşmak. Yani bir- birçok insan değil mi aslında biz parayı nasıl kazanıyoruz? Bir emek sarf ediyorsunuz. Adam da orada şey yapıyor mesela, bana geldi bu S M S geldi. S M S'e bilgilendirme geldi. Ben böyle bir S M S'e izin vermemiştim. Firmanızda böyle bir iznim yok. Size dava açıyorum. Ondan sonra buradaki K V K K kapsamında bana kadar para ödemek zorundasınız şeklinde e, bu firmaların açığını kullanan da birçok kişi var. Dedik ki kendinize bir iş bulma noktasında sıkıntı mı yaşıyorsun? Al sana Türkiye içerisinde acaba kaç tane, kaç milyon, kaç milyar herhalde ki şey vardır ya, işletme vardır. Belki bu işletmeleri bir analiz edip K V K K kapsamında yapmıyorsa aslında bir ekmek kapısı. Bunları K V K K'ya e, ne denir e, yöneltmek e, ciddi bir e, bilgi güvenliği tarafında iş kapısı olabilir. Bazı insanlar bunu kötü amaçlarla kullanıyor. Siz bunu beyaz şapkalı hacker tarafınızda kullanabilirsiniz. İlk yapması gereken şey ne? İşte veri sorumluları sicili var. Verbis. Verbis sisteminde işte ilk nokta da bu. O firmaların, bir firmanın Verbis'e kaydının olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Firmanın elli çalışanı var. K V K K kapsamında veri işliyor. yirmi beş milyondan fazla bütçesi varsa Verbis'e kayıt olmak zorunda. Verbis'e kayıtlı değilse al sana bir saldırı noktası. Ardından buradan yürüyerek ben sizin K V K K verilerinizi koruluyor diyerek çok rahat bir şekilde iş bulabilirsin.
Ve gerçekten sistemi güvenli hale getirebilirsin. Verbis'i yaptı ne? Çünkü buradaki firmalar e, iki bin on altı sayılı iki bin on altı yılında yürürlüğe giren K V K K kapsamında bu sicile kayıt olmakla yükümlü. E, aydınlatma metinlerini bir ki, bir yetkili tari atamak zorunda, aydınlatma metni açık rızalarını aldığını ve verileri buna uygun bir şekilde işlediğini göstermek zorunda. Al sana bir saldırı noktasında başlayıp bitirebileceğin, burada yürüyebileceğin bir yol gösteriyor. Yükümlülükler var. Bunları geçiyorum. Aslında burada K V K K'da Verbis'e baktın. Adamın birçok firmanın da şunu görüyorsunuz. Verbis'e kaydı var. Hukuki yükümlülüğünü adam yerine getirdiğini düşünüyor. Burada çeşitli dokümantasyonlar hazırlamış. Çok saçma sapan dokümantasyonlar falan da var. Özellikle avukatlar son iki bin on altı yılından iki bin yirmi ikiye kadar burada çok ciddi şey yemişler. Ne denir? Ekmek yemişler. Basit bir dokümantasyon hazırlamışlar. O dokümantasyonun da K V K K nokta org web sayfasından otomatik olarak ücretsiz bir şekilde indirilebilecek bir, e, dokümantasyon, bir Word dokümantasyonu, bir Excel dokümantasyonu. Bu dokümantasyonu yapmak için üç bin ile yirmi beş bin T L arasında şu anda piyasada, e, bu işi yapan avukatlar var. Yani gidiyor işte firmaya, az önce size bahsettiğimiz o ekmek kapısı dediğimiz, e, alanda bakıyor, diyor ki bak diyor sen elli çalışanın var, yirmi beş milyon T L bütçen, e, ama senin K V K K yükümlülüğün yok. Gel biz sana, bize ver şu kadar para, yirmi milyon T L. E, biz size K V K K yapalım. Ama yaptıkları K V K K'da maalesef teknik tedbirleri. Ondan sonra da şunu ifade ediyorlar. Diyorlar ki bak bu, bu teknik tedbirleri almak zorundasın. İşte bu teknik tedbirlerin maalesef olmadığını ciddi bir oranda görmüş oluyoruz. Ee, burada işte veri korumanın bilgi güvenliğine eşit olmadığını, kişisel verileri korumak sadece kişilerin verilerinin güvenliğini, bütünlüğünü, sürekliliğini ilgilendirmeyeceğini ve burada ciddi problemler olabileceğini ortaya atmak gerekiyor. Bu uyumluluğu sağlaması gereken kişiler işte sizlersiniz. Bu dersin müfredatta olmasının en önemli sebebi bu. Türkiye'de ciddi bir dönüşüm yaşanıyor. Bu dönüşümde e, firmaların uyum sağlayabilmesi için bilgisayar bilimcilerinin buranın taşın altına elini koyması gerekiyor. Biz de işte bu noktada önce farkındalığı sağlayıp arka tarafta bu önlemlerin neler olabileceğini teknik yetkinliklerimizi geliştirerek firmalara bu çözüm önerilerini sağlamamız, sunmamız gerekiyor. Bunlar olmazsa ne? Firmalara birçok farklı yaptırım var. Bu tarafı birazcık teknik taraf. Bunları geçiyorum. Bu yaptırımların neler olacağını daha sonrasında siz bakabilirsiniz. Avrupa Birliği tarafında da bunların e, koruma tarafında gerçekten ciddi ihlalleri var. Türkiye'de verilmiş en büyük ceza Yemek Sepeti'ne verildi. bir nokta dokuz milyon T L'lik bir ceza verildi ama sızdırılan veri miktarına bakacak olursanız gerçekten e, bu e, ceza mı ödül mü o tarafta bir tartışılır. Daha ilerleyen aşamalarda özellikle e, çok konuştuğumuz bir nokta var. on birinci Kalkınma Planı'na uyum. Firmaların bu noktada K V K K yapması ilerleyen aşamalarda çok daha ciddi bir noktaya gelecek. Özellikle saldırganlar bu noktayı kullanmaya daha ciddi bir şekilde başladıkça burada çok ciddi iş fırsatları, önlemler çıkacak. Bu noktaya da dikkat etmek gerekiyor.